Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni kanalıma abone olursanız sevinirim. Sizler için Alparslan Büyük Selçuklu dizisinin başrol oyuncusu Barış Arduç'un en son röportajından çekilen kareleri derledik. Muhabirlerle Barış Arduç'un röportajını sizlere aktarıyoruz. Muhabirin iş görüşmesi için mi sorusuna Barış Arduç, şu an herhangi bir proje yok. Zaten seçim sürecindeyiz. Biliyorsunuz bir kızım oldu. Tek ilgilendiğim şey kızım şeklinde yanıt verdi. Alparslan Büyük Selçuklu dizisinin yıldızı Barış Arduç, muhabirin yaz tatili için planlarının olup olmadığı sorusuna şimdilik net bir planımız yok. Seçimler bitsin duruma göre karar vereceğiz diye yanıt verdi. Son olarak kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve arkadaş gruplarınızla paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.